Unutmuşum. Yani başlattım. Zaten bir bok olmadı.
Ananı satayım, ışıkları söndürdü.
Işıklarımı söndürdü.
Hmm.
Şey olmaz be yav. Alt taraf bir hayalet.
Kasıyor. Ha, siz mi siz mi söndürdünüz?
Yo.
Siz söndürmüşsünüz ya.
Hı?
Ya şalterleri attırmış.
Şalterler nerede oğlum?
Şartelin orada olduğunu biliyorum ezbere. Gel beni takip et. Şurada.
İ iki buçuk dakikamız falan var.
Açtım.
Aa oğlum çok kötü kasıyor ya.
Bende kasmıyor. Vıy vıy vıy.
Abi termometre kimde?
Burada hiçbir şey yok ya, yukarı çıkıyorum ben.
Termometre kimde?
Kanka termometrede hiçbir şey göremedim mi?
Ben de. Ben de. Evet.
Abi bakmıyorsun ki. Hiçbir şey göremiyorum.
Ha kemik kemik al. Lan kemiği alsana.
Hani kemik?
Ben aldım kemiği.
Nerede?
Aldım ki.
O para demek.
O para.
Ya hep on yedi derece, on altı derece, on dokuz derece.
Yalnız bir şey diyeyim mi? İyi para kazandım o sonra.
Üst katlarda bu arada hayalet.
Yukarı ya, yukarı yukarı.
Hayalet üst katlarda benim ışığım söndü bir süreliğine.
Evet, yukarı. Benim de.
Oğlum hep beraber dolaşacağız mı artık?
Gel. Oğlum ev küçük zaten, yetişirsin.
on dokuz.
Niye ışığı yakmadan geziyorsunuz lan?
on sekiz, yirmi. on altı. on dokuz.
Sen neredesin lan?
Vıy vıy.
on altı. on sekiz. Bu hayalet bence soğuğa karşı bir şey değil ya.
Aa bak ışık,
Sizce?
ışık sönüp geldi.
Yok yok, bu hayalet soğuğa karşı bir şey yapmıyor bence.
Ha şeyde de hiçbir şey bulamadım.
Yani işimiz zor.
Şu öten I M F'le işte hiçbir şey bulamadım.
E M F var mı sende?
Hiç hiç ötmedi. İki bile olmadı.
Hmm. Ee, zor hayalet ya. O ışığı kim kapattı? Bak ışıkları kapatıyor ya.
Lan ben yakıp siz mi söndürüyorsunuz?
Yok, hayalet söndürüyor. Her yere söndürmüş ya. Bence bu geziyor ya bu.
Ha I M F'de belli olmaz mıydı? Ha o ne? Ne yaptın?
Kısmı sikeceğim, nasıl kasıyor.
Aa anahtar buldum oğlum. Ben bu el var ya yüz dolar falan kazandım herhalde.
Aktivite bir ara sekize çıkmış, sonra inmiş. Süre bitmiş bu arada.
Eray yani beraber duralım. Beni ayırma. Ağzına s-
Ee, Eray.
Sağlık, akıl sağlıklarınız yüzde seksen.
Oğlum ork sesi mork sesi geliyor amına.
Yak kanka ışıkları yak ya.
Eray.
Al işte. Işıkları yak dediğim anda şarteli mi söndürdü? Alpen git.
Hayda.
Gel gel ya. Neredesin lan?
Anam ışığımı söndürüyor.
Ee, Eray yaparken
Alpen neredesin?
Tamam tamam o gezgin ya.
bütün aletler evin ana oda. Mesela şu an senin evinde kendine ait bir odan var değil mi? Orası onun ana odası. Yani odan ana odan.
Ama ana odası yok.
Ama evin her tarafını gezebiliyorsun.
Ayberk.
Tuvalete gidiyorsun, ihtiyacını görüyorsun.
Ana odası yok bunun.
Şuraya giriyorsun, ihtiyacını görüyorsun falan. Hani o tarz bir
Bak ışıkları yine kapatmış ya. Allah Allah.
Işıkları ben açmaktan yoruldum, o kapatmaktan yorulmadım.
odası var. Yani bir odayı kendine
Ha, hiçbir yerde yok ya.
Bak termometre atıyorum bakın ya. Ben bende yok yani.
Aşağı kata tekrardan bakalım mı? Bak ben iki şekilde de bulamadık. Bu ikisinde de gözükmeme imkanı var mı? He?
kanka bence siz bulamadınız. Spirit Box'tan falan
Kanka iki bile olmadı. iki bile olmadı I M F.
kanka bazı haletler E M F yani bile.
Ne?
Bak ben sana söyleyeyim E M F nerede? Bak Yurei, Demon, Mare, Poltergeist, Wraith bir de Spirit E M F'e sinyal bile vermeyen haletler.
Evet, demon ve...
Ha, I M F sinyal vermiyor deseniz oğlum, ben hepsi veriyor sanıyordum.
Yani bak oğlum her ha hepsi vermiyor sinyal.
Hemen a- parmak izlerini falan araştırıyorum.
Mesela bazıları iki yapar, bazıları hiç tutturmaz.
Lan, lan bug'a girdim.
Gram oynamaz.
Murat neredesin?
Parmak izi olma ihtimali kaç?
Yo neredesin?
Parmak izi.
Buradayım, tepedeyim, gel.
Ha yeri.
Bakalım. Eee o siktir. Murat.
Ne?
Parmak izi az önce saydığım Yurei, Demon, Mare, e, Poltergeist, Wraith ve Spirit arasında sadece e, Spirit ve Wraith arasında var. Bir de Poltergeist var.
Ya. Bu ne demek?
E, yani e, bu E M F sinyal vermeyen haletler üç tane halette el izi var.
Hmm.
Ve üçünde kanka bak Spirit, Wraith, Poltergeist. Bu üçü de Spirit
ona çıktı. Aktivite ona çıktı. Aktivite ona çıktı.
Tamam beraber duralım.
Bence burada ya.
burada, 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 burada. E M F'i keşke bırakmayaydın ya yine ne olur ne olur diye.
Sanmıyorum öyle gözükeceğini.
Ha, ben de termometreyi bıraktım.
E, gözükmez hani belki.
Aa, e, şarteller gitti, şarteller gitti. Ee, Emirhan, hoş geldin kanka, T R Emirhan.
Ben kameraya bakıyorum. Kamera var bende şu an şeyde.
Emirhan götümüz başımız ayrı oynuyor şu an. Boku yedik Emirhan.
Mod isterim bana ne?
Ne oluyor lan? O, o sesleri kim açıyor ya?
Discord'dan mı geldi o ses?
Yukarı gel yukarı Murat. Orada yok şalter.
Belki adam vardır.
Hoş.
Barbara. Do you copy?
Ha takip etti, kasaya bir şey gelmedi ya.
Lan oğlum kim yapıyor onu?
Oyun içinde bu arada ufak çaplı küçük korkutma öğeleri var. Ee,
He Berk he he he.
bu arada cidden kanka. Hani mesela okulda nasıl şey yapıyordu, zil çalıyordu, telefon çalıyordu.
Murat neredesin?
He.
Burada da öyle şeyler yapılabiliyor hani. Ya ben onları Discord'dan açıyorum ama e, haletler de yani iş yapıyor oyun içinden de cidden bu arada öyle şeyler var.
Kanka bir şey yok oğlum, bu hayalet mal lan.
Lan ışığı kapattı.
Üst katın ışığını söndürdü hayalet. Üst katın ışığını söndürdü.
Gel üst kata gel.
Az önce Murat üst katta bir tane o Alperen orada aktivite
Ben şu an karavandayım.
oraya
Şeyi izliyorum. Aktivite arttı. yediye çıktı. yediye çıktı. yediye çıktı.
anasına
sekize çıktı.
Ha piyano ses geliyor.
söv Murat.
sekize çıktı.
Murat anasına söv Murat anasına söv.
sekize çıktı.
Fuck your mom.
Barbara. Barbara ismi. Barbara.
Barbara. Fuck you.
Oha ikinizin de akıl sağlığı altmış.
Barbara I, I,
Barbara hello hello Barbara.
Murat Barbara I will fucking your mom de.
Barbara I fuck your mom. Ee, Barbara.
Ben çocuğa ne diyorum ama.
Barbara Wilson. Barbara Wilson.
Barbara Wilson.
Barbara Wilson.
Barbara Wilson. Ne yapıyorsun?
Ben buraya defter bıraktım.
Işıklar söndü.
Abi çok şalter attırıyor ya.
Ya vallahi gıcık bir şey ya bu şarkı. Tamam bir yere kitap koyalım da bari bir işe yarasın ya.
Ben koydum koydum.
Nereye?
O odaya koydum ben.
Şarteli açalım da.
Bir şey söyleyeceğim. Şuradaki ne? Sehpanın üstündeki. Şu kameranın baktığı. Arada bir parlıyor.
Ne ki? Kamera nerede bilmiyorum ki.
Aa. Solun ışığı yandı. O odanın ışığı yandı sağda.
Kanka kitap nerede?
Aa baloncuk. Baloncuk geçti yanından. Baloncuk geçti yanından.
Tamam Ghost Orb mu?
Bilmiyorum baloncuk. Saydam baloncuk gibiydi.
Bu, bu Ghost Orb oluyor.
Of.
Ne bak şöyle merdivenden doğru geldi böyle.
Ghost Orb bekle. Ghost Orb bekle ya.
E, bütün hayaletlerde Ghost saldırgan olan bütün hayaletlerde sadece Poltergeist'ta var saldırmayan.
Bu hayaleti göremedik hal. Hayır. Niye kaynaktan Niye kaynaktan açtın yayını ya, izleyemiyorum. Av. İnternet hızı mı kötü kanka? Kaynaktan açmadım ya. Normal yedi yüz yirmi p. Anam yalnız kafa fotoğraf çektim lan.
Al işte.
Dead body diyor lan.
Ölü beden.
Ee ne alaka?
Nerede?
Eray öldü mü? Eray öldü mü?
Yo.
Yürü.
Hayır.
Fotoğraflara girin. Dead body yazıyor.
Harbi mi?
Hani ya, dur bakayım şu kapı dışında.
Haha. Eray ölmüşsün.
Eray'ın ilk öleceğinin sinyalleri belli.
<laughs>
Ben yokum ki orada.
Eray.
İyi kanka, görüşürüz. Ee, iyi yayınlar, almak istesen mod alabilirsin diyor.
Oyun bug'u. Oyun
Hı. <clears throat> Emre.
Aha oyun
Oyun bug'u. Amına koyayım.
Geliyorum ya, ben de içeri gireceğim.
oyun mutluysa tamam, hayalet bana bir şey yapmayacak.
Ee, bu arada Murat, Bug'dan kaynaklı on ila yirmi dolar
Hı. Ne?
e, on ila yirmi dolar arasında alacaksın.
on ila yirmi dolar.
Eray'ın ölü be-, ö-, ölü beden
Ha.
Barbara, do you copy?
İyi iyi. Kanka ben var ya bu el var ya bayağı parayı buldum ha.
Hey Barbara, Barbara.
Vay Barbara Barbara. Fuck you, fuck you.
Sinirlendirmeyin lan, sinirlendirmeyin.
Barbara. Gelme.
Barbara fuck you Barbara.
Barbara, can you hear me?
Come here. Are you friendly?
Do you copy? Bu kapı niye yarım kanka? Kapıya dokunmuş olabilir mi? Bir dakika bakalım. Yok.
Barbara, if you there, give us a sign.
Hadi yukarı, hadi yukarı.
Oğlum ya.
Aa yukarı defter bırakmıştım, gelin.
Bir şey diyeceğim, bu herkese mi yanıt veriyordu? Kişiye mi?
Yukarı defteri bırakmıştım.
Tek kişiye, tek kişiye.
Ee, Alperen, Murat bir yukarı çıksanız o aletin gözüktüğü odaya.
Yukarı defter bıraktım. Oraya değil. Oraya değil, oraya değil.
Nereye bıraktın nereye?
Aletin gözüktüğü odaya aslında birisi kurulabilir.
Yok bir şey yazmamış ya.
Hani eline Spirit Box alıp, e, E M F alıp, e, ondan sonra
E M F bende.
Lan kapıyı kim? Döveceğim ha.
defter
Barbara. Barbara Wilson. Do you copy? If you there, give us a sign.
Barbara. Barbara seni bulacağım oğlum.
If you there, give us a sign, Barbara.
Değil de E M F de vermiyor ha.
Kanka ya.
E M F de vermiyor.
Yani E M F vermiyor bu hayalet ha.
Murat Murat bir ezberçime de belki Urfalıdır.
Ezberçi mi?
Urfalı belki arkadaş.
Lekos da beş lira Lekos. Ezberçi mi? Ezberçi mi? Hello. Ezberçi mi? Hello. Ananı sikeyim, bir şeyler oluyor. Işıklar sönüyor. Lan neredesiniz?
Arkadaş Urfalıymış, gördün mü?
Ezberçi mi dedim, hakikaten bir şeyler oldu ha.
Kanka bu arada şaka maka onlar o- evden çıktı onları. Garajda, garajda bu arada hayalet garajda.
Demek ki teke tek gel diyor. Hadi görüşürüz kanka.
Aynen oğlum, tek tek konuşuyor.
Birimiz konuşalım o zaman. Kanka dur. Dur ver bana şeyi. Konuşma şeyi.
Al.
Garajda işaret verdim bu arada. Garajın ışığını kapatıp açtı.
Ver. O konuşma şeyini ver.
Şey,
Al al al. Eray gitsin la bu sefer.
Era gideceğim mi?
benim yüzde kırkı altında. Birisi gelip kamera çeksin.
Gideceğim mi?
Dur geleyim o zaman. Geleyim ben de kamerayla.
Ha, yüzde kırk altında hayalet kendini gösterecek yani.
Hello. Hello, do you copy? Hey. Alo, alo.
Barbara Wilson. Do you copy?
Hey. Barbara.
Öldürmek göstermese öldürecek Eray.
Barbara. Fuck you Barbara. Barbara su, suyu kapat bak. Boşa akıyor Barbara. Aa Barbara geldi, Barbara geldi, Barbara geldi.
Ana.
Hello, hello, hello. Hello, friendly, friendly, friendly. Lan friendly, friendly, friendly. Friendly, friendly. Fotoğraf, fotoğraf. Friendly. Friendly, friendly. Friendly, yes, yes, friendly.
Geliyor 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 geliyor.
Yes, friendly. Friendly amına kodum friendly. Siktir git.
If you there,
Hey, friendly.
please.
Yes. Aa hey dedi, ananı sikeyim.
Beni aldı beni.
Beni aldı diyor. Kaç.
Fotoğraf çekin, beni de çekin.
Tamam çektim ama bitti hakkım.
Çektik gidiyor.
Okey.
Senin ölürkenki hak halini çektim. Alpen al, Alpen ne alabilirsin? Sana mı göründü sadece? Bize gözükmedi.
Eray seni önceden çekti.
Gel hadi o eşyaları alalım gel.
Bir dakika şey aldım ben. M F'yi.
Geleceği görmüşsün amına koyayım. Önceden Eray'ın ölüm fotoğrafını
Dedim ya. Bu işte bir gariplik var. Bir dakika, çektiğim fotoğraf.
hayalet o zaman Eray'a kilitlenmiş demek ki. O yüzden değil dedi.
Ghost hayalet.
Oğlum Barbara'nın hayalet hali bile güzel gibi lan.
Hani
Oğlum hayalet yok ya amına koyayım. Görüntüde bir şey yok.
Konuştu değil mi? Konuştu.
Evet hey.
öldürürken hey dedi.
Spirit box. Ee, sonra E M F yok.
Dondurucu soğukluk yok. Jinn Mare, Poltergeist olabilir. Bir dakika.
Hmm, Spirit box fi- Finger bulamadım açıkçası. Kitaba da bir şey yazmadı. Gel.
La kitaba bir şey yazmış yazmış.
Yazmış mı? O zaman tamam. Kanka kim biliyor mu? Hiçbiri. Ghost Orb değil o zaman Alpen senin o gördüğün.
Murat ne yazmış biliyor musun?
Ne?
Day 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 day.
Ha, öl öl. Day ölüm.
Öleceksin, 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 öleceksin.
Yazmış mı? Yazdıysa dur.
Öyle öyle yazmış. Öyle öyle öyle.
Ghost Orb değil Alpen buldun.
Aynen öyle.
Hmm. Ruh telsizi değil o zaman oğlum. Bir dakika.
Oğlum o zaman
Shade Yurei.
O hey
Fingerprints bulduk mu?
Shade ya da Yurei.
e, Alperen
Hı.
hani hey dedi ya, onu telsizden söylemedi.
Hı.
Fiziksel formundayken söyledi. O yani işe girmiyor, Spirit Box'a girmiyor.
Kanka bak.
Hı.
Ya Spirit.
Tamam, Yurei ya da şey.
Spirit Box'a girmiyor mu?
E, Yüreği de, yüreği dondurucu soğukluk. Shade'de yok. Ben diyorum ki şey E M F level beş kasmadım.
E M F görünmedi bile.
M F yok abi.
Hayalet küre gördüm oğlum ya.
M F yok bende de.
Baloncuk baloncuk geçti şeyin önünden.
Shade ya da Yurei, evet olabilir. Ee,
Aktivite tekrar ona çıkmış düşmüş.
hadi gel alalım eşyaları artık oradan.
Gel. Neredeydi?
Friendly, friendly, friendly.
Yukarıda mı? Barbara Palvin.
Ses geldi, ses geldi. Hadi çek, çek hadi onu çek.
Çektim ya.
Hadi gel gidelim. Aldın mı? Bak şurada. Kaç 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 geliyor.
Nereye izleteceğim.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Tamam gel kaç. Hızlı olmalıyız.
Daha çok
Kapı kapandı lan.
Ka- kapıyı kapattı. Kitledi. Bak bak bak.
Vallahi ölüyorduk. Birimiz gidiyorduk Alper ama.
Aa, Dajoku dedim geldi. Dajoku <laughs> Dajoku dedim.
Ay kan geliyor. Işık sönüyor, ışık sönüyor, ışık sönüyor. Gel buraya gel. Belki ölür.
Yok ha, ha- ha- eee, okuldayken de öyleydi. Öyle oluyordu.
Hmm.
Çok sinirlenmiş herhalde lan. Şuna bak.
Harbi bir daha girmeyi yiyor mu? Benim yemiyor.
Bekle bekle bekle. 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 Aa, bütün ışıkları söndürdü.
Şartel kesmiştir.
Bekleyelim. Hayalet küresi çıkar mı çıkmaz mı? Ona göre ke- e, şey deriz. Çünkü dondurucu soğukluk yok. Baktık her yere.
Zaten yok ya onlar. Bir şey gözükmüyor.
Hmm.
Eray çıktı.
Allah Allah.
Çok saldırgan bu arada ya.
Evet.
Hani
Ee, şey Spirit Box yok deme. Dondurucu soğukluk da yok.
Yok.
Ee, kankam aynı türde el, ama el izi yok. Bir de E M F level beş kanıtı yok. Ee, Revenant diyebilirim. The Revenant da çok saldırgan bir hayalettir.
Hı.
çok hızlı düşürmedi ama şeyi ya. Gerçi aslında düşürdü de. yüzde on düşürdü benden.
Ney?
Akıl sağlığı.
Akıl sağlığı.
Bende yüzde otuz var.
Yakında birden fazla kişi varsa hayalet şey ya da yu- yüreği değil o zaman ya. Küre yok o zaman.
Şehit olmaz abi. Yani üç kişi dediğiniz orada geldi.
Hayalet yazısı vardı ama değil mi?
Evet, o kesin.
Spirit, Revenant, Shade değil, Demon,
Ha, Revenant ya. Revenant gibi.
Oni.
Aa bak Oni de olur. Oni kurban yakınlaştıkça daha saldırgan olur. Kurban yakınlaştıkça daha çabuk ortaya çıkar. Muratlar Muratlar odaya girdi. Kendini göstermiş bu Oni. Öldür Oni.
Ouija tahtasını biz kendimiz mi alıyoruz, evin içinde mi buluyoruz?
Alıyorsun. Diye yok. Oğuzca tahtasını kanka buluyorsun. Buluyorsun.
Oyuna girdiğinizde onun belli bir konumu oluyor. Oradan gidip alıyorsun.
Ne diyor lan? Ne diyorsunuz? E ne düşünüyorsunuz?
Hmm.
Aa, Erle'ye çıkmış ama fayda.
Kanka daha fazla kan toplamamız lazım ya.
Kanka bir karar verin. Kanka o bizi gebertir.
Hiç kalmadı mı?
E M F level beş olursa şey de olur. Spirit Box olursa hiçbiri olmaz. Fingerprint de olmaz. Ee,
M F'yi alıyorum o zaman.
ha freezing temperature yoksa o zaman şey de oğlum.
Şey değil.
E nasıl?
Beraberken saldırmıyor.
Ghost Orb da bulamadık o zaman. Ne diyorsun?
Şey değil.
Ben Revenant diyorum.
M F
Ben Revenant diyorum.
yani büyük ihtimal Revenant ya. M F seviye beş. M F'ye baktınız mı da oğlum? Hiç baktığınızı görmedim ben.
Ha M F'ye ilk başta çok baktım. Hmm.
Saldırmadı ya başta ondan. Saldırırken bakmamız lazım sanırım.
Saldırırken bakmam lazım.
Hmm. O zaman bakmadım.
Büyük ihtimal M F beş ya. Revenant, Shade ya da Oni.
Re Revenant diye çıkın. Ne olur.
Tamam lan seni, seni mi kıracağım?
Tamam Revenant seçelim.
Gel kamerayı alalım içeriden. Çıkalım.
Emin misin?
Gibi kapıyı kilitlemiyor mu bir de?
Bekle o zaman kam şeyi de alayım yanıma. Ee, M F, M F nerede lan M F? Ha bendeymiş.
Murat sen yanına sadece bir tane tamam.
Alperen ölürse Alperen'i çekeceğim, dur.
Gel. Aa beş oldu, beş oldu, beş oldu, beş oldu, beş oldu.
Aldın mı?
Tamam. Revenant'mış bak gördün.
<laughs> İyi lan, helal.
Son anda aa ibne. Murat girmeseydi orada saldırmazdı ha.
Benim de akıl sağlığım yüzde altmış üç.
Hadi. Seçtin mi?
Hı, bir dakika bakayım.
Revenant'ın sadece bir el izi eksik. O da ışıkları kapatıp açtı. Oralardan dikkat edilmedi.
Lan ben çok baktım, hiçbir yerde yok.
Ha bak hayır. E, parmak izleri nasıl çıkıyor biliyor musun?
Hı.
Hayalet mesela diyelim ışığı kapatıp açtığında düğmelen yaptığında öyle iş yapıyor, çıkıyor. Oha oğlum baksanıza. Sıfırmış birden ona fırlamış. Şu an halen daha kapının orada.
Hala şu an
Hadi Alpen seçtiysen artık baş şey.
Bak bak.
seçtim seçtim.
Bak aktiviteye bak. Kapının orada halen daha nöbet tutuyor.
<laughs> Bakalım neymiş.
O Evo'nun hapishanesi gibi bir şey herhalde. <laughs>
Evet evet.
Bakalım bakalım.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Neymiş?
kırk beş verdi lan. İyi iyi yirmi beş fotoğraf.
O neymiş?
O neymiş lan?
Ne ne ne.
Keşke birimiz Revenant birimiz onu seçseydik.
O ne, ne istiyor? Ama Spirit Box'tan hiç konuşmadı. Ama teklerle konuştu.
Neyse bu videoda bu kadar olsun.